Çok çok seviyorum hepinizi. Çok teşekkür ederim. Vallahi biraz daha olsa ağlayacağım şimdi.
Ses açın. Yeter yeter yeter. Reva mı bana?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Yalı Çapkını'nın Kazım'ı Diren Polatoğulları'nın bugün doğum günüydü ve doğum gününü sette muhteşem sürprizle kutladılar. Sevilen oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir öyle bir kutlama yaptı ki herkes hayranlıkla izledi. İşte sevilen oyuncularımızın setten gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri ve birbirinden özel kamera arkası paylaşımları sizlerle. Eğer sizler de bu tarz görüntülerden memnunsanız ve devam